Selamlar. Bugün de Allah'ın izniyle mutluyuz, neşeliyiz, içimiz rahat yani. Bir ferahlık, bir hidayet Allah'ın izniyle var. Şimdi bir 5 dakikalığına herkes bu dünyadaki yaptığı her şeyi bir bıraksın. Ama her şeyi. Bu dünyada uğraştığı her türlü konuyu bir kenara koysun. Ve şunu düşünsün, desin ki ben bu dünyaya neden geldim? Ebedi alem için ne yapıyorum? Orada ne olacak? Bana ne sorulacak? Neyi yapsam benim için daha iyi olmalı? Olur. Bunları iyi düşünsünler. İnsanlar o kadar büyük ihtilaflar içinde ki gerçekten konuşuyorum insanlarla. Çok şaşırtıcı cümleler, kelimeler duyuyorum. Ve bunlar bunu şey zannediyor, hani felsefe. Hani sorgulama yapıyormuş gibi zannediyor. Hiç araştırmıyor ama. Her şeyi sorguladığını zannediyor. Öyle yapınca doğru olduğunu zannediyor. Bir de şunu söylüyor, diyor ki ve sanki her şeyi biliyormuş gibi, ondan iyi kimse düşünemiyormuş. Her şeyi sorguluyor. Diyor ki değiştirilmediğim ben nereden bileyim? Ya da gözümle görmediğim, elle tutamadığım somut konular dışındakilere ben inanamam. Bakamam, bilmem ne. Bir sürü masal anlatıyorlar. Şunları da düşün bak. Şu an ben düşünebiliyorum Allah'a çok şükür. Bir iradem var. Ya da hislerim var. Bunlar somut mu? Değil. Benim mükemmel mekanizma, Yüce Allah'ın bize verdiği bu beden, mükemmel bir sistem. Ve soyut nimetler olduğu kadar somut nimetler de var. Dünyada da yine ahirette de aynı şekilde mevzular var. Şimdi sen her şeyi nasıl somut bekleyebilirsin? Mesela zihinsel mekanizmaları sen görebiliyor musun? Elle tutabiliyor musun? Tutamıyorsun. Bunlara dair bir sorgulama yapmıyorsun ama haşa Yüce Allah'ın varlığına karşı ya da tarihte olmuş önemli olaylara karşı diyorsun ki nasıl olmuştur? Bir belge var mı? Bir şey var mı? Sorgulayabilirsin ama sen bunu yalanlayamazsın. Ya da kötü göstermeye çalışamazsın. Yani o kadar şaşırtıcı cümleler duyuyorum ki gerçekten düşündürüyor beni. Ve bunlar Müslüman olduğunu iddia ediyor. Alakaları yok da onu söyleyeyim. Hak kelam Kur'an-ı Kerim diyor ki en eski hali nerededir diyor. Soruya bak. Değiştirilmediğini ben nereden bileyim diyor. Peki ben bu kendini bilmezlere şunu sormak istiyorum. Diyorum ki hiç okudun mu sen Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'i? Okumuş olsan onun içindeki o hidayeti, Onun içindeki o mucizeyi anlarsın. Ama samimi olman lazım. Art niyetli değil. Bu şekilde yaptığın zaman şunu söylersin kendine. Dersin ki evet, bu Yüce Allah'ın koruması altında olan yüce bir kitaptır. Bunu kimse değiştiremez. Ama bunu yapmıyorsun sen. Devamlı aklın sıra hani çok zekisin ya, çok akıllısın ya. Sorgulama yapıyorsun. Diyorsun ki değiştirilmiştir. Peki sen bunu neye göre söylüyorsun? İlk halinde ne vardı da sonra değiştirildi? Bize söyle. Madem o kadar zekisin anlat. Doğru mu? Yani bu kadar hani cahil, bu kadar kendini bilmez insan var ki hayatta. Yani haşa şeytanın yardımcılığını yapıyorum diyebilecek kadar telaffuzlarda bulunan kafirler var. Biz ne diyelim bunlara? Bunlara saygı mı duyacağız? Bunları normal mi karşılayacağız? Bunları sormak lazım. Allah korusun. Yüce Allah bu kafirlerden bizleri eylemesin. Bunlara da fırsat vermesin. Yani bu kadar yanlış şey görüyorum ama bunların da ötesinde önemli olan şudur. Biz dosdoğru bir kul olarak hak kelamı gerçekten okuyup, anlayıp hayatımıza uygulamamız lazım. Peygamber Efendimizin bizlere öğrettiği, söylediği o sünnet-i seniyeyi uygulamamız lazım. Şahıslara, kişilere, kurumlara bağlı kalmadan, yalnız herkesin kendi hesabını vereceğini düşünerek bir şeyler yapması lazım. Bu şekilde dosdoğru yaşarsa ve iradesine hakim olup nefsini kontrol altına alırsa bu dünyada hiçbir sorun kalmaz. Her türlü şeytani, haram, batıl düzende yok olur. Yeter ki biz kendimizi düzeltelim yani. Böyle yatıp kalkıp da bir de utanmadan ben şeytanın yardımcısıyım diyecek kadar kafirleşmeyin lütfen yani. Böyleleri var yani, bunları söylüyorum, şaşırmayın yani. Şeytanın avukatlığını yapıyor. Şeytanın yardımcılığını yapıyor. O kadar kafir ki diyor ki şeytan dürüsttür diyor. En azından ne olduğu belli. Haşa sanki diğerleri değil. Bu kadar gözleri kör, kalpleri kapalı. Bu kadar sağır. Bu kadar kafir olamaz insanlar. Mahluk bunlar, insan demiyorum zaten. Bu hale gelmiş ne yazık ki. Şu anki devir hani insanların kendinden bir haber olduğu, ne yazık ki kafirlikte, şeytani konularda yarıştığı bir devir.
O yüzden biz çok uyanık olmalıyız ve gerçekten kendi hesabımızı bilerek dosdoğru yaşamalıyız. Her şeyden önemlisi de o hak kelamı anlayıp hayata tatbik edip insanlara da örnek olmalıyız. Peygamber Efendimizin bizden istediği örnek kulu oluşturmalıyız. Yüce Allah'ın rızasına ulaşmak için yalnız uğraşmalıyız. Bizim en büyük hedefimiz budur. Bu dünyadaki hiçbir menfaat değildir. Bu şekilde yaşarsak mutlu da oluruz diyorum. Hoşça kalın.